Arkadaşlar merhabalar. SQL eğitim videolarımızın 35. dersini gerçekleştireceğiz. Alt sorgularla ilgili bir derslik bir örneklerle işte 3 farklı örnek yaptık alt sorgularla ilgili. Alt sorguları da kısmen tamamladık. İlerleyen derslerde yine alt sorgu kullanacağımız örneklere değineceğiz. Şimdi bugün bir başka başlık olan transaction kullanımından bahsedeceğim. Önemli bir başlık. Transaction İngilizce'deki karşılığı işlem anlamına geliyor. İnternette, forumlarda transaction kullanımı ya da işte transaction nedir, ne işe yarar şeklinde bir araştırma yaparsanız karşınıza en fazla çıkacak olan örneği ben de size örnek olarak vereceğim. Şöyle bir örnek var. ATM'lerde para çektiğiniz zaman siz parayı ATM cihazından alana kadar hesabınızdan düşmez. Ne zaman düşer biliyor musunuz? Hani orada para ünitesi açılıyor. Açıldıktan sonra sizden parayı almanızı bekliyor ATM cihazı. Hatta alana kadar sürekli işte bir sinyal verir, uyarı verir, bir ses çıkarıp durur. Ta ki siz alana kadar, siz aldıktan sonra, siz parayı aldıktan sonra işlem gerçekleştirilmiş olur ve hesabınızdan çektiğiniz tutar kadar miktar düşülür. Ondan sonra da kartınız işte önce para ya da kart hangisi geri veriliyorsa son olarak kartınızı alırsınız. Ondan sonra işlemlerinizi tamamlamış olursunuz. İşte transaction bu noktada devreye giriyor. Mesela düşünün ki ATM'de önce kartın verildiği, ondan sonra paranın verildiği bir ATM sistemi düşünün. Genelde öyle oluyor zaten. Önce kartı veriyor, sonra parayı veriyor. Kartınızı aldınız, tamam mı? Ondan sonra işte ne kadar çektiğinizi varsayalım. 300 lira çektiğinizi varsayalım. Hesabınızda ne kadar var? 600 lira olsun. 300 lira çektiniz. Hatta 600 demeyeyim de 700 olsun. Daha net zihninizde canlansın. 700 lira para çektiniz. Sonra, pardon, hesabınızda 700 lira para var. 300 lira çektiniz. Hesabınızda ne kadar kalması gerekiyor? 400 lira para kalması gerekiyor. Şimdi 300 dediğiniz giriş tuşuna bastınız. Ondan sonra kartınızı aldınız. Tam para çıkarken paranızı almayı unuttunuz. Makine birkaç saniye bekleyecek. Siz herhangi bir işlem yapmadığınız için ve paranın hala orada olduğunu bildiği için makine parayı tekrar geri alacak ve en son hesaba geri iade edecek o parayı. Yani 300 lirayı en son hesaba iade edecek para alınmadığı için. İşte bu gibi durumlarda yapılan işlemlerin geri alınması gerekebilir. Yani veri tabanında henüz değişiklik yapılmaması gerekebilir. İşte bu ve buna benzer durumlarda kullanılan SQL fonksiyonudur transaction şeklinde bir açıklama yapılır mı? Bence yapılabilir. Şimdi bununla ilgili metin belgesi mi oluşturalım? Metin belgesi oluşturalım. Adım adım yazalım şu an. Bir tane metin belgesi oluşturdum. Tamam mı? Şimdi önce ne yapacağız? İşte ATM'den Para çek. Para çekeceğiz. Ondan sonra tutarı yaz. Giriş tuşuna bas. Tabii ki aralarda başka maddeler de olabilir. Giriş tuşuna bas. Parayı al. Sonra şimdi giriş tuşuna bas dedikten sonra işte ilgili tutar gelecek. Parayı al dedik. Para alındı mı? Burada bir kontrol sağlayacak. Para alındı mı? Evet, hayır şeklinde iki tane cevap var. Eğer evetse tutarı toplam hesap bakiyesinden düş. Tutarı toplam hesap bakiyesinden düş. Şöyle biraz daha sağlayayım şunu. Hayırsa parayı iade et. Yani iade etten kastım şeye iade etsin. ATM'ye geri iade etsin. Parayı iade et. Ve tutarda ya da bakiyede diyelim. Bakiyede tutarı bakiyeye ya tutarı tekrar bakiyeye iade et. Son diyelim. Yani böyle bir kabaca kod, yani kabaca kaba kodunu yazacak olursak bu şekilde bir kullanım var. Ve transaction'da 3 temel komut var. Birincisi begin. İşlemlerin işlem başlangıcı. İşlemlerin başladığı kısım begin. Begin transaction diye başlayacağız zaten işlemlere. İkincisi rollback. Rollback işlemleri geri alma slash iptal etme. Hani parayı geri al, parayı şeyden ATM makinesinden eğer almazsak ne olsun? İşte işlemler iptal olsun. O zaman ne yapacağız? Sonuna bir tane rollback yazacağız. Bir de commit var. Commit. Commit de işlemleri kaydet. Kaydeden komut. Kaydet. Para eğer kullanıcı tarafından, yani o kart sahibi tarafından alındıysa işlemleri ne yapsın? Başarılı bir şekilde gerçekleştirsin ve kaydetsin şeklinde bir kullanımı mevcut. Şimdilik şöyle aşağı alalım bunu. Şimdi şuraya bir tane use kitaplık diyelim. Zaten kitaplık hafızada ama. Şöyle ne diyelim? Select yıldız from kitap diyelim. Bir kitap tablosunu çağıralım. Şimdi burada bir tane transaction yazacağım. Şöyle bir transaction arkadaşlar. Diyeceğim ki işte bir tane transaction başlatacağım. Ondan sonra güncelleme işlemi yapalım. Mesela bütün kitap sayfalarının hepsine 50 olarak değiştirelim. Ve ayrıca bütün kitap fiyatlarının hepsini de 5 lira yapalım. Kitap sayfalarını 50'ye düşürelim. Kitap fiyatları da 5 yapalım. Ondan sonra bunu listeleyelim. Listeledikten sonra bir tane rollback kullanalım. İşlemleri iptal edelim. Kaydetmeyelim. Hani kaydedersek Verileri tekrar değiştirmekle uğraşmayalım. Kaydetmek için de sadece commit kullanacağız. Arada rollback arasındaki tek fark isim farkı. Önce bir begin transaction diyelim. Begin transaction. İşlemi başlat. Yazalım mı? Açıklama satırı, hadi yazalım. İşlem başlangıcı. Şimdi işlem başladı, başladı. Tamam, güzel. Ne yapacağım? Update, güncelle, kitap tablosunda set kitap sayfa. Kitap sayfa eşittir kaç olsun? 50 olarak güncellesin. Bütün kitap sayfaları 50 olarak güncellesin. Ondan sonra bir tane daha update yapalım. Update kitap tablosu set kitap fiyat eşittir kitap fiyatları da 10 olarak, hatta 1 olarak değiştirelim. Bütün kitap fiyatları da 1 lira olsun. Sonra bunu bir görüntüleyelim. Select yıldız from kitap. Şimdi ben eğer komutumu bu şekilde execute edersem, yani bu şekilde çalıştırırsam ne yapacak biliyor musunuz? Güncelleme işlemini yapacak. Ama ben bunun sonuna işte yani commit yazarsam kaydedecek, rollback yazarsam iptal edecek. Şöyle bir farkı görmek istiyorum. Şu an select yıldız from kitap dediğimde listeleyecek ama ben diyorum ki listeleme işlemini yapmasın. Diyelim ki yanlış bir kullanım olduğunu varsayalım burada. O yüzden ne yapacağım? Burada rollback diyeceğim. Rollback ne demek? İşlemleri iptal et. Ondan sonra iptal ettikten sonra yeniden görüntüleyelim. Select yıldız from kitap. Yani şu anda ne olması lazım? Benim karşıma tablo iki kez çıkacak. Birinde rollback yapılmadan önce, diğerinde rollback yapıldıktan sonra. Aradaki farkı beraber görelim. Execute ettim. Bakın, üst kısım kitap sayfaları 50 oldu. Kitap fiyatı 1 oldu. Burada herhangi bir sorunuz var mı? Sanırım yok. Bu şekilde. Sonra alt kısma gidiyorum. Alt kısımda kitap sayfaları yine önceki gibi ve kitap fiyatları da aynı şekilde önceki gibi. Peki şu anda üstte bu şekilde, altta bu şekilde. Hangisi çalışıyor sizce? Bunu bir düşünün. Şimdi burada rollback ve transaction kullanımı bu şekilde olacak. İşte ben bunun sonuna commit yazarsam işlemlerimi kaydedecek. Aradaki fark bu. O yüzden commit yazmayacağım şimdilik. Siz daha küçük bir tabloda commit yazarak da deneyebilirsiniz. Bununla ilgili birkaç tane daha deneme yapın. Rollback, begin transaction, commit kullanımlarına bir bakın. Bir de ek olarak şu komuta da bir bakın. Save transaction komutuna da bir bakın. Forumlarda bununla ilgili de örnek uygulamalar görebilirsiniz. Hani save transaction işlemi kaydetmek ne demek? Buna da bir göz atın derim. Hep söylediğim şey arkadaşlar, yaptığımız Komutlar, kodlar burada kalmasın. Sadece video izleyerek kendinizi geliştiremezsiniz. Mutlaka ama mutlaka her kodu, yazılan her bir satır kodu biliyor olsanız dahi tekrar edin. Biliyor olsanız dahi uygulayın. Uygulamanın size hiçbir zararı olmaz. Kesinlikle bunu zaman kaybı olarak düşünmeyin. Hani şey demeyin. Ya işte update çok kolaymış, select yıldız from çok kolaymış demeyin. Uygulayın, pratiğiniz gelişir. Kaybedecek bir şeyiniz olmaz. Bir sonraki derste TSQL komutlarına giriş yapacağız. Biraz daha böyle işin zevkli kısmı diyebilirim. Çünkü değişken tanımlayacağız. Sonra print ile yazdırma komutlarından falan bahsedeceğiz. İşte aritmetik 4 işlem yapacağız. Sonra fonksiyon ve prosedür yazıp dışarıdan bu kez parametre alacağız. Parametrelerle işlemler gerçekleştireceğiz. Sonra trigger'lara doğru gideceğiz ve bu şekilde muhtemelen zaten 50 dersi geçecek videolar. SQL eğitim videoları 50 ders diye düşünmüştüm başlangıçta ama bazı videolar çok kısa oldu. Hani konuları da şey yapmak istemedim. Tek bir videoda birden fazla konu anlatmak istemedim. C# Form derslerinde en fazla istenilen şeylerden birisi buydu. Hani bir anda birden fazla konu anlatılmasından ziyade konuların bölünerek anlatılması daha çok isteniyordu. O yüzden ben de böyle bir yöntem tercih ediyorum bundan sonra. ASP videolarında da öyle olacak veya C videolarında da aynı şekilde konular bölünecek. Transaction'la ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz 36. derste TSQL komutlarına giriş yapacağız. Gün içerisinde videolar devam edecek 9 Ocak itibariyle. Yarın da inşallah bir sorun olmazsa yarın da videolara devam edeceğiz. Geçen derste yine söylemiştim. Kitap satışımız havale yöntemiyle devam ediyor. Bunun dışında destek olmak isterseniz videonun altında hesap numaralarımız var. Cüzi miktarlar ile destek olmak isteyenler için. Bir sonraki dersimizde 36. ders, 35'te mi? 34'ü çektik. Bu 35'te 36. 36. derste görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.